Öncelikle rafları çıkarttık. Benzerleri aynı yere istif ettik. Metal yaylar, raf pimleri, plastik kavellaları yerleştirdik ve monte edeceğiz.
Nasıl? Kalsın bu da. Şu ayak yerini ters takmış olabilir miyim?
İskeletini tamam, onu değiştiririz. Nesi ters?
Şurada ola, olması gerekiyor olabilir, emin değilim ama.
Ee, onun yeri bellidir, doğrudur o.
Öyle gibi oluyor. Öyle hepsinde.
Pişt, pişt. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Patlıcan pişiriyorum. Saat yediye geliyor. Sarımsak var. Halka doğranmış patlıcan, bolca biber ve bolca domates. Çünkü domatesler lezzetlenmeye başladı. Ve dünkü yufka ekmeklerden sonra eve geldim ve mücver yaptım.
Biraz krep hamuru vardı. Krep hamurunun içine kabak rendeledim. İşte yeşillik, birazcık şarküteri. Ve şimdi şöyle bolca peynir koyacağım. Çünkü çok lezzetli oluyor. Belki birazcık da yeşillik eklerim. Sonra bunu dürüm yapacağım. Ve nefis bir öğle yemeği olacak. Mücver, peynir ve yufka ekmek harmanlaması müthiş bir lezzet. Bugünkü öğle yemeğimiz de bu. Fasulye diblesi yapacağım. Çok seviyorum ama pirinç kilo aldırıyor. Makarna kadar olmasa da. Ama yazın şöyle güzel bir dible yemeden olmaz. Tıpkı karışık kızartma gibi. Olmazsa olmaz. Mutfağın vazgeçilmezi bence dible. Şimdi birazcık yumuşatacağım fasulyeleri. Gerçek Karadeniz fasulyesi olsaydı haşlamaya hiç gerek yoktu. Çünkü o böyle yumuşacık oluyor. Yağmurlu bir iklimde yetiştiği için. Bizimkiler biraz daha karasal iklim, sertleşiyor. Yumuşayınca, suyunu çekince yağ koyacağım, soğan koyacağım, kavuracağım. Sonrasında kabukları soyulmuş, konkase doğranmış domates ekleyeceğim. Biraz su verdikten sonra yıkanmış pirinci atacağım ve demlendireceğim. Böyle sebzeli bir pirinç pilavı olacak ama çok lezzetli ve besleyici. Kurudun mu? <laughs> Kızım benim. Ve domatesleri ekledim. Ve pirinçler. Akşam yemeğimiz hazır. Ben diblede en çok şu iç fasulyeleri seviyorum. Bayılıyorum dible yemeğine. Mutlaka deneyin. Biber salçası da yakışıyor. Biraz biber salçası eklenirse güzel bir lezzet oluyor. Dur.
Bu eski şeyimden, kağıdımdan. Benim de böyle bir defterim vardı.
Çok hızlı geçti değil mi?
Evet.